Remix by D J Ali.
D J Ali iki bin on üç
iki sıfır on üç
İstanbul Aydın Evler.
Aydın Evler İstanbul.
Yeah. Yeah.
Gelin olmuş lan düğünü de bu gece. Kefenimi hazır et, gidiyorum ecele. Anne yardım et benliğime, onun yüzünden ne ağlıyorum anne. Kapısında bekledim ben her gece. İçiyorum evet düğün gününde. Azrail kapıda nöbetimi tutuyor. Anne yardım et oğlum oluyor.
Beyaz gelinlik çok da yakışmış. Ona olan aşkımı bir adama satmış. Sevdiğim kız ellere kadın olmuş. O adamdan bir de çocuğu olmuş.
Osmuş büyük kurdele, ellerine kına yakmışlar anne. Unut artık beni, unut lan kadın. Bu canımı sen değil Azrail alsın.
Sokakta yürürken sana rastladım.
Eğdim kafamı sonra sarıldım. Neden bu aşkım gelin oluyorsun? Benim değil lan onun oluyorsun. Hiç mi acımıyorum benim halime? Ne olur bana sevdiğimde bir kere. Seni deli gibi sevdiğimi biliyorsun. Neden bu aşkım onun oluyorsun? Vur hadi durma şimdi öldür. Beni yaktın ve de gel ateşi söndür. Sevmeyi böyle mi öğretti anan? Biz sevmeyi öğrendik babadan. Her gece uyku nedir bilmezdik. Yine odama çöktü lan sessizlik. Hakkımı helal etmiyorum ben lan. Bir de o adamdan mutlu mu olacağım?
Sen sevmeyi anadan öğrenirken biz sevmeyi ve sevilmeyi
babamızdan öğrendik. Her ne kadar hayatın yaşamını bilmesen de nalet olan aşkı, yani sevmeyi öğrendik. iki bin artı on üç.
Burası İstanbul.
Aydın Evler.
D J Ali.
Ve yanında Ahmet Avcı.
Ah!